Herkese merhabalar. Python eğitim serisinin 5. sezonunun 3. videosuna hoş geldiniz. Bu videodaki konumuz sözlük fonksiyonları. Geçen ders sözlükleri görmüştük. Bu videoda da fonksiyonlarını göreceğiz. Diyelim ki şöyle bir sözlüğümüz olsun. Kareler isminde. Ve bunu yazdırmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi sözlüğün tamamını aynı şekilde yazdıracaktır. Gelelim işlemlere. Aynı listelerde olduğu gibi bir elemanını sözlüğün şu şekilde eşitleyebilirsiniz, düzeltebilirsiniz, ekleme yapabilirsiniz. Yazdırmaya çalıştığımızda gördüğünüz gibi düzeltilmiş şekilde yazdıracaktır. Ve listelerin aksine yeni bir eleman eklemek için nokta append gibi bir fonksiyon kullanmadan direkt yine aynı şekilde bulunmasa bile o eleman eşitleyerek ekleyebiliyoruz. Yazdırmaya çalıştığımızda gördüğünüz gibi eklenmiş. Yani herhangi bir fonksiyon kullanmanıza gerek yok. Direkt ekleyebiliyoruz. Evet, farklı bir örneğe geçelim. Diyelim ki bir sayılar sözlüğümüz var. Ve bu sözlükte 1, işte string 1 eşit bu şekilde gördüğünüz gibi. Ve biz içlerinde olup olmadığını kontrol edebiliyoruz. Mesela 2 sayılarda var mı? Veya bir stringi sayılarda var mı? Şeklinde kontrol edebiliyoruz. Bakalım. İlkine true dedi çünkü 2 sayıların içinde var. Fakat ikincisine false dedi. Çünkü 1 sayıların içinde yok. 1 sayıların içindeki şu 1'e eşit olan şey. Yani sayıların içinde o yok. O sadece buna eşit. Anlatabilmişimdir umarım. Başka bir örneğe geçelim. Diyelim ki yine bir sözlüğümüz var. Bir elma, iki kiraz, 3 erik. Burada get komutunu görelim. Get komutu alma demek bu fonksiyon olarak. Yani diyor ki sözlükten al neyi? Biri al. Yani birin karşılığını al. Yazdırmaya çalıştığımızda gördüğünüz gibi elmayı, yani birin karşılığını yazacaktır. Peki biz bu get fonksiyonu parametresini olmayan bir şey yazarsak, mesela 7 sözlüğümüzde yok ama biz çalıştırmaya çalıştık.
Gördüğünüz gibi none alıyoruz. İlk dersimizde görmüştük. Çünkü öyle bir şey yok. Peki biz bu get fonksiyonunda ilk önce almak istediğimiz şeyi yazdık. Sonrasında da virgül koyarak eğer o sözlükte yoksa onun yerine geçecek şey, yani iki sözlükte var mı? Varsa ikinci şeyi al, ikinin karşılığını al. Yoksa sözlükte değil koy iki yerine. Şimdi daha iyi göreceğiz. 2 olduğu için biz kirazı aldık. Fakat mesela 5. 5 sözlükte yok. Ve sözlükte değil şeklinde eşitlenmesini istiyoruz. Gördüğünüz gibi sözlükte değil. Ve biz bunu diyelim ki başka bir şey meyve yapalım. Diyelim ki armut olsun. Bu sefer 5'i çağırmaya çalıştığımızda gördüğünüz gibi armut sonucunu alıyoruz. Evet, sözlük fonksiyonları da genel olarak bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın.